Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Uzak bir coğrafyada adını hiç duymadığınız birinin acısını gösteren bir fotoğrafla karşılaştığınızda bir an durup düşünün. Ekranda donup kalan o kareye bakarken içinizde uyanan o ilk duygu tam olarak nedir? Bir anlık bir sarsıntı mı, gelip geçici bir üzüntü mü, yoksa gerçekten de o insanın acısını anladığınızı düşündüren bir şefkat mi? Peki aynı türden görüntüleri her gün, her saat görmeye başlasaydık ne olurdu? O ilk sarsıntı zamanla yerini bir kayıtsızlığa, bir yorgunluğa bırakır mıydı?
İşte bu sorular Susan Sontag'ın Başkalarının Acısına Bakmak adlı kitabının tam kalbinde yer alıyor. Sontag bu rahatsız edici soruların peşine düşüyor ve bizi de yanına çağırıyor. Elimizdeki bu kitap, savaş fotoğraflarının vicdanımızı nasıl harekete geçirdiğini, empati kurmamızı nasıl sağladığını, ama madalyonun diğer yüzünde bu görüntülerin zamanla nasıl etkisini yitirdiğini, sıradanlaştığını, hatta nasıl tehlikeli bir propaganda aracına dönüşebileceğini masaya yatırıyor. Aslında bu, modern dünyada bir seyirci olmanın ne anlama geldiğine dair derin bir sorgulama.
O halde bu karmaşık ve bir o kadar da önemli konuyu birlikte derinlemesine inceleyelim. Sontag'ın başlangıç noktası oldukça ilginç. Bizi neredeyse 100 yıl öncesine Virginia Woolf'un düşüncelerine götürüyor. Woolf oldukça iyimser bir yerden bakıyor ve diyor ki, savaşın dehşetini, parçalanmış bedenleri, yıkılmış şehirleri gösteren fotoğraflar herkese ulaştırılabilseydi kimse savaşı savunamazdı. Bu korkunç gerçeklikle yüzleşen her insan barış için birleşirdi. Ne kadar naif ama bir o kadar da güçlü bir fikir, değil mi?
Kesinlikle çok insancıl bir umut. Ancak Sontag, Woolf'un bu iyi niyetli varsayımına çok temel ve can alıcı bir soruyla meydan okuyor. O fotoğraflara bakan biz aslında kimiz? Gazeteyi okuyan, televizyonu izleyen, o biz denen kitle gerçekten tek bir bütün mü? Ve daha da önemlisi, aynı fotoğrafa bakan herkes gerçekten aynı şeyi mi görüyor? Sontag'a göre işte bütün mesele bu soruda düğümleniyor.
Bir görüntünün anlamı ona kimin, nereden baktığına göre tamamen değişebiliyor. Kitaptaki örnek çok çarpıcı. Paramparça olmuş bir çocuğun fotoğrafını düşünelim. Bu fotoğraf bir İsraillinin gözünde Filistinli bir intihar bombacısının masum kurbanı olabilir. Aynı fotoğraf bir Filistinlinin gözünde ise İsrail ordusunun saldırısında hayatını kaybetmiş bir çocuktur. Fotoğraf aynı, acı aynı ama anlatılan hikaye bambaşka.
Tam olarak bu. Bağlam ve kimlik fotoğrafın anlamını baştan yaratıyor. Sontag bu durumu daha da somutlaştırmak için Balkan Savaşları'ndan tüyler ürpertici bir örnek veriyor.
Savaş sırasında çekilen ölmüş çocuk fotoğraflarının aynı karelerin hem Sırp propaganda dosyalarında Hırvatların katlettiği Sırp çocuklar olarak hem de Hırvat propaganda dosyalarında Sırpların katlettiği Hırvat çocuklar olarak kullanıldığını anlatıyor.
İnanılmaz. Yani aynı fotoğraf.
Evet, sadece altındaki yazıyı değiştirerek bir çocuğun trajedisini kendi davanız için tekrar tekrar bir nefret aracına dönüştürebilirsiniz.
Bu gerçekten de fotoğrafın ne kadar tehlikeli bir silah olabileceğini gösteriyor. Woolf'un umudunun tam tersi bir durum bu. Acının görüntüsü insanları barışta birleştirmek yerine safları daha da sıklaştırıp nefreti ve düşmanlığı körükleyen bir yakıta dönüşebiliyor. Ama yine de sormak istiyorum, Woolf'un o naif de olsa ilk umudunda hiç mi pay yok? Hiçbir fotoğraf, hiçbir görüntü kendi başına ideolojik ayrımları aşıp ortak bir insanlık tepkisi yaratamaz mı? Sontag bu kapıyı tamamen mi kapatıyor?
Tamamen kapatmıyor ama o kapının sonuna kadar açılmasının neredeyse imkansız olduğunu söylüyor. Çünkü bir fotoğrafın evrensel bir tepki yaratabilmesi için izleyicinin kendini o fotoğraftaki kurbanla bir şekilde özdeşleştirmesi gerekiyor. Ancak modern dünya kimlikler üzerine kurulu. Onlar ve biz ayrımı o kadar keskin ki onların acısı genellikle bizim için sadece bir haber başlığı olarak kalıyor. Sontag'a göre asıl sorun acının kendisini görmemiz değil, o acıyı kimin çektiğini bilmemizle başlıyor.
Peki bu durum hep böyle miydi? Yani fotoğrafçılık ilk ortaya çıktığından beri savaşın dehşetini bu şekilde mi yansıtıyordu? Kitap savaş fotoğrafçılığının doğuşuna dair de ilginç bilgiler veriyor.
Hem de çok şaşırtıcı bilgiler. Mesela ilk savaş fotoğrafçılığının aslında bir tür halkla ilişkiler faaliyeti olarak başladığını öğreniyoruz. 1850'lerde Kırım Savaşı'na gönderilen ilk resmi savaş fotoğrafçısı Roger Fenton, İngiliz hükümeti tarafından görevlendiriliyor. Ve aldığı talimat çok net. Ölü, yaralı ya da hasta askerlerin fotoğraflarını çekmek kesinlikle yasak. Amaç, savaşı halkın gözünde kanlı bir mezbaha olarak değil, vakarlı bir serüven, düzenli orduların onurlu bir mücadelesi olarak göstermek. Fenton'ın çektiği fotoğraflar da bu yönde. Poz veren generaller, temiz üniformalı askerler, düzenli kamplar, savaşın dehşetine dair hiçbir iz yok.
Savaşın vakarlı bir serüven olarak pazarlanması, bu günümüzdeki askeri halkla ilişkiler çalışmalarının kökeni gibi duruyor. Ama bu imaj elbet bir yerde çatlamak zorundaydı. Gerçekliğin bu kadar sansürlenmesi sürdürülebilir miydi? Fotoğrafçılar veya kamuoyu bu duruma ne zaman isyan etmeye başladı?
O çatlama Amerikan İç Savaşı ile birlikte başlıyor.
Matthew Brady gibi fotoğrafçılar savaş alanlarına gidip bu sefer ölü askerleri, siperlerde yatan cansız bedenleri fotoğraflıyorlar. Savunmaları ise ahlaki bir temele dayanıyor. Savaşın gerçekliğini ve katı dehşetini göstermenin insanları savaşın maliyeti üzerine düşündürecek ahlaki bir faydası olduğuna inanıyorlar. İşte Woolf'un umudunun ilk tohumları aslında burada atılıyor. Dehşeti gösterirsek belki caydırıcı oluruz fikri.
Yani amaç dehşeti saklamaktan tam tersine onu gözler önüne sermeye evriliyor. Bu büyük bir değişim ancak Sontag burada da durmuyor ve işin içine sahicilik meselesini sokuyor. Bu fotoğrafların gerçekten de o anı olduğu gibi yansıttığına ne kadar emin olabiliriz?
İşte burası konunun en sarsıcı bölümlerinden biri. Sontag, tarihe geçmiş, hafızalarımıza kazınmış en ikonik savaş fotoğraflarından birçoğunun aslında kurgu olduğunu ya da en azından bir müdahale içerdiğini belirtiyor. Bu fotoğrafı olan bütün inancımızı temelden sarsan bir iddia.
Bu inanılmaz bir iddia, yani savaş fotoğrafçılığının zirvesi sayılan, o anın dehşetini yakaladığı düşünülen bir kare aslında bir kurgu olabilir mi? Mesela hangi fotoğraflardan bahsediyor bu? Fotoğrafın sadece gerçeği yansıtmakla kalmayıp aynı zamanda bir hakikat algısı yarattığını gösteriyor. Sontag bu kurgu ve gerçeklik arasındaki gerilimi nasıl ele alıyor? Seyirci olarak bu bizi nerede bırakıyor?
En meşhur örnek Robert Capa'nın İspanya İç Savaşı'nda çektiği düşen asker fotoğrafı. Bir milisin vurulduğu anı gösteren o dramatik karenin aslında bir askeri tatbikat sırasında çekilmiş olabileceğine dair çok ciddi şüpheler var. Bir başka örnek, İkinci Dünya Savaşı'nın sembolü haline gelen Amerikalı askerlerin Iwo Jima'ya bayrak diktiği o kahramanca fotoğraf. O karenin aslında ilk bayrak dikildikten sonra daha büyük ve daha görkemli bir bayrakla anın yeniden canlandırılmasıyla çekildiği biliniyor. Yani bir PR çalışması aslında.
Durum daha da rahatsız edici bir hal alıyor o zaman.
Kesinlikle. Sontag daha da ileri gidiyor. Amerikan İç Savaşı fotoğrafçılarının daha etkili bir kompozisyon yaratmak için savaş alanındaki ölü bir askerin cesedini sürükleyip daha dramatik bir pozisyona getirdiğini, hatta yanına bir tüfek yerleştirdiğini anlatıyor. Amaç daha dokunaklı, daha anlamlı bir kare yaratmak. Bu noktada şu soru ortaya çıkıyor. Bir fotoğrafçı gerçeği daha etkili anlatmak için gerçeğe müdahale edebilir mi? Bu bizi izleyici olarak gördüğümüz her şeyden şüphe duyan sinik bir konuma itiyor. Gerçek olan ne, kurgu olan ne, hepsi birbirine karışıyor.
Peki bir fotoğrafın gerçek olup olmadığını bilmek bizim için neden bu kadar önemli? Sonuçta o savaş yaşandı, o insanlar öldü. Fotoğrafın kurgu olması bu gerçeği değiştirir mi?
Değiştirmez ama Sontag'a göre bizim fotoğrafla kurduğumuz ilişkiyi değiştirir.
Biz bir fotoğrafa, özellikle de bir haber fotoğrafına, gerçeğin bir parçası, bir kanıtı olduğu varsayımıyla bakarız. Eğer onun bir kurgu olduğunu öğrenirsek, kendimizi aldatılmış hissederiz. Çünkü fotoğraf sadece bir olayı göstermez, aynı zamanda o olayın gerçekliğine tanıklık ettiğimize dair bize bir güvence verir. O güvence sarsıldığında artık hiçbir görüntüye tam olarak inanamamaya başlarız. Bu da bizi bir sonraki aşamaya, yani görüntüye doymuş bir dünyaya yaşamaya getiriyor.
Evet, günümüzün en büyük sorunlarından biri belki de bu. Artık bir görüntü kıtlığı çekmiyoruz, tam tersine bir görüntü bombardımanı altındayız. Televizyon, internet, sosyal medya, savaşlar, felaketler, terör saldırıları anında oturma odamıza, avucumuzun içindeki ekrana düşüyor.
Sontag da tam olarak bunu söylüyor. Hatta bu noktada kendi eski görüşlerini bile sorgulamaya başlıyor. Gençliğinde yazdığı Fotoğraf Üzerine adlı kitabında fotoğrafların bizi daha duyarlı kıldığını, vicdanımızı uyardığını savunurken bu yeni kitabında daha karamsar bir tablo çiziyor ve şu soruyu soruyor. Bu kadar çok acı görüntüsüne maruz kalmak bizi zamanla hissizleştiriyor mu? Vicdanımızı uyandırmak yerine onu köreltiyor mu?
İşte bu, hepimizin kendine sorması gereken bir soru. Buna şefkat yorgunluğu diyebiliriz sanırım. İlk başta bizi sarsan bir görüntü, 100. kez karşımıza çıktığında aynı etkiyi yaratmıyor. Sontag'ın bu konuda verdiği bir örnek vardı, değil mi?
Kanserli akciğer, çürümüş diş gibi şok edici fotoğrafları ele alıyor. Bu görüntüler ilk başta caydırıcı ve etkili olabilir. Bir tiryaki paketi alırken bir an tereddüt edebilir. Ama her gün, günde 20 kez aynı görüntüyü gören bir tiryaki için o fotoğraf zamanla paketin bir parçası haline gelir, görünmezleşir. Etkisi sıfırlanır. Sontag, acı dolu savaş fotoğrafları içinde benzer bir riskin olduğunu söylüyor. Sürekli maruz kalmak dehşeti normalleştiriyor.
Bu şefkat yorgunluğu fikri çok önemli çünkü bu sorunun sadece görüntülerin kendisinde değil, bizim onlara maruz kalma sıklığımızda ve biçimimizde olduğunu gösteriyor. Eğer sürekli maruz kalmak bizi hissizleştiriyorsa, Sontag'a göre çözüm ne? Kendimizi bu görüntülerden tamamen soyutlamalı mıyız? Gözümüzü kapatıp bu acılar yokmuş gibi mi davranmalıyız? Yoksa başka bir yol mu öneriyor?
Sontag'a göre çözüm kesinlikle gözümüzü kapatmak değil. Asıl meselenin bu görüntülere bakıp bakmamak değil, onlara nasıl baktığımız olduğunu söylüyor. Sadece bakıp "ah ne kadar korkunç" demek ve sonra kanalı değiştirmek ya da sosyal medyada bir sonraki gönderiye geçmek, Sontag için bir tür ahlaki kayıtsızlıktır.
Bu tepki aslında acıya ortak olmak değil, kendi güvenli konumumuzu, o acıdan ne kadar uzakta olduğumuzu ve masumiyetimizi ilan etmektir. Benim başıma gelmediği için şükürler olsun demenin bir başka yolu.
Yani sempati duymak, üzülmek tek başına yeterli bir ahlaki eylem değil. Hatta bir tür kendini rahatlatma biçimi olabilir. Sontag daha ileri giderek bizim o konforlu koltuklarımızdaki ayrıcalıklarımızla fotoğraflardaki o insanların çektikleri acılar arasında bir bağlantı olabileceğini düşünmemiz gerektiğini söylüyor. Bu çok rahatsız edici bir fikir. Yani bizim refahımızın başkalarının yoksulluğuyla, bizim güvenliğimizin onların savaşlarıyla bir ilişkisi olabilir mi diye sormamızı istiyor.
Tam olarak bu. Sadece hissetmek yerine düşünmeye davet ediyor bizi. Bir izleyici olmaktan çıkarıp bir tanık olmaya zorluyor. Ve bir tanık olarak şu soruları sormamızı istiyor. Bu fotoğraftaki acıya ne sebep oldu? Bu durumun sorumluları kimler? Bu trajedi önlenebilir miydi? Ve en önemlisi, bizim bu denklemdeki yerimiz neresi? Bizim yaşadığımız hayat tarzı, bizim hükümetlerimizin politikaları bu acıların yaşanmasında bir rol oynuyor mu? Bu soruları sormadığımız sürece başkalarının acısına bakmak sadece gelip geçici yüzeysel bir dikizleme eylemi olarak kalır.
Anlıyorum. Yani Sontag aslında topu tamamen bize atıyor. Bakıp geçme, üzerine düşün, sorgula ve kendi konumunu anla diyor. Bu da seyirci olmayı epey yorucu ve sorumluluk gerektiren bir iş haline getiriyor. Sadece pasif bir alıcı değil, aktif bir vatandaş olmamızı talep ediyor.
Evet, çünkü Sontag'a göre gerçek ahlaki eylem hissetmekle değil düşünmekle başlar. Düşünce de eyleme yol açabilir. Sempati gelip geçicidir ama adalet bilinci kalıcı bir anlayış gerektirir. Fotoğraflar bize sempati hissettirebilir ama adaletsizliği anlamamızı sağlamazlar. O anlayışa ulaşmak için fotoğraftan daha fazlasına, yani tarihsel bilgiye, politik analize ve eleştirel düşünceye ihtiyacımız var. Fotoğraf sadece bir başlangıç noktası olabilir, bir varış noktası değil.
Susan Sontag'ın bu derinlemesine analizi bize gerçekten de basit cevaplar, kolay çözümler sunmuyor. Aksine konfor alanımızı bozuyor ve aklımızda cevaplaması zor bir sürü soru işareti bırakıyor. Başkalarının acısına bakmanın ne kadar karmaşık, ne kadar katmanlı ve rahatsız edici bir eylem olduğunu yüzümüze vuruyor.
Ve belki de en sonunda hepimizin kendine sorması gereken o en kışkırtıcı soruyu havada bırakıyor.
Bir acı fotoğrafına bakarken eğer o acıyı dindirmek, o durumu değiştirmek için somut bir eylemde bulunma gücümüz ya da niyetimiz yoksa, o fotoğrafa bakmamızın ahlaki olarak bir anlamı var mıdır? Yoksa bu bakış sadece kendi çaresizliğimizi ve acı karşısındaki etkisizliğimizi onayladığımız bir ritüel midir?
Bu üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir soru. Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Eğer bu incelememizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca yorumlarınızın bizim için çok değerli olduğunu belirtmek isteriz. Başka bir derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.